Miras Gayrimenkul YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Gönen Beyoluk köyümüzdeyiz. Beyoluk köyümüzde dört bin yedi yüz metrekare alan içerisinde kurulmuş çok güzel bir ekolojik çiftliğimizi tanıtmaya geldik. Burada önümde görmüş olduğunuz yolu görüyorsunuz zaten. Şu tarafta hemen asfaltımız var. Asfalta yetmiş metre mesafedeyiz. Aynı zamanda asfaltın girişinde de yine bir çeşmemiz bulunuyor. Sudan yana sıkıntımız yok tabii ki ama şimdi burada görmüş olduğunuz kapıdan kendi şahsi aracınızı rahatlıkla sokabilirsiniz. Biz o şekilde yaptık. Ama siz ayrıyeten herhangi bir hafriyat çalışması ya da herhangi bir nakliye işlemi için e, aracınızı buradan değil de yukarıda hemen arazimizin arka kısmında büyük bir kapı bırakmışlar ki arazinin iç kısmını bozmayalım diye o kapıdan rahatlıkla bu nakliye işlemlerini, hafriyat işlemlerini gerçekleştirebileceğiz bir kapısı da bulunuyor. O yolumuz da zaten böyle yukarı kadar devam ediyor. Onun haricinde böyle bu şekilde arazinin içerisine girdiğimde arazimizde zaten çok güzel bir peyzaj çalışması yapılmış. Yine şurada minik bir seramız var. Şu hemen önünde sekiz yüz metrekare ekip biçebileceğiniz çok güzel bir alanımız bulunuyor. Etrafı full zaten böyle telçit avluyla çevrili.
Aynı zamanda arazimizin bu tarafında da iki yüz on tane e, selvi ağacı var. Limon selvi olarak ekilmiş bunlar da. Yine Beyza'nın da dediği gibi bu alanı komple sebze bahçesi olarak kullanabilirsiniz. Zaten içerisindeki diğer e, büyük meyve, yani büyük dediğim üç dört yaşındaki meyve ağaçlarını da görüyorsunuzdur. E, yaklaşık arazinin içerisinde seksen tane farklı çeşitlerde meyve ağacı var. Yani meyve ağacı, meyve sorunu, meyve sebze sorununuz yok yani arazide.
Aynı zamanda yine elli çeşit çiçek popülasyonu bulunmakta. Burası çok güzel bir ekolojik bir yaşam haline getirilmiş. Hemen zaten şurada gördüğünüz kısım bir bakıcı evimiz. Şurada e, su depolarımız mevcut. Buradaki su depomuz bir buçuk tonluk.
Bu Beyza'nın sözünü kesiyorum. Buradaki su deposu bu sebze bahçesini sulamak için kullanılıyor. E, hali hazırda evin arkasında da, yani şuradaki dubleks ahşap evimizin arkasında da üç buçuk tonluk bir su deposu var. E, su depolarına güneş enerjisi bağlı olduğu için yaz kış sıcak suyunuz mevcut. Böyle devam ediyorum. Şurada iki tane minik bir köpek kulübemiz var. Önündeki karavanla römork satış fiyatımıza dahil değil bu arada. Onlar satış dışı, bilginiz olsun. Su deposu zaten hemen burada. Şöyle meyve ağaçlarını görüyorsunuzdur yol boyunda. Yine önümüzde de bir sürü meyve ağacı var. Şimdi böyle buradan devam ediyoruz.
Buraya zaten gördüğünüz gibi güzel bir yürüyüş alanı yapmışlar. Yine burada e, bakıcı ev olarak kullanılıyor burası. Ama siz aynı zamanda yine depo olarak da kullanabilirsiniz. İçerisi dağınık olduğu için şu anda çekmeyeceğiz o kısmı. Ama böyle gördüğünüz gibi zaten yaklaşık bir on iki on beş metrekarelik bir alana sahipsiniz. Hemen böyle sağ tarafta çok güzel bir kamelyamız bulunuyor. Şimdi o tarafa da geçeceğiz sizler için.
Gördüğünüz, gördüğünüz gibi her yapı ahşap olarak tasarlanmış. Doğanın dengesi korunmuş. Yani gayet güzel. Ee, doğa içerisinde hem ahşapla karıştırılmış. Şimdi Beyza'nın dediği biraz önceki kapı da burası. E, harfiyat kamyonları buradan gelip buradan sizin malınızı içeriye koyabilirsiniz. Aynı şekilde buradan nakliyenizi geri çıkarabilirsiniz. E, çünkü arazinin içerisinin bozulmaması için.
Mecburen zaten o taraftan gitmek zorunda kalıyor kamyonlarımız.
Aynen. Şimdi buradan böyle kamelyaya geçiyoruz. Yine meyve ağaçlarını görüyorsunuz. Meyve ağaçlarının etrafına da peyzaj çalışması yapılmış. E, buradan yukarıdan gelen su e, bahçeyi bozmasın diye bir kanal bırakılmış. Şöyle şurada çok güzel bir minik ateş çukurumuz var. Akşamları değerlendirebileceğiniz. Yine bu alan ışıklandırılmış. Şöyle bu şekilde gösteriyorum.
Ateş çukurumuzun hemen böyle arkasında çok güzel bir kamelyamız var. Çok güzel bir barbekü alanımız var yani. Burada müthiş hafta sonları geçirebilirsiniz. Aynı zamanda zaten yedi yirmi dört yaşayabileceğiniz her şey bulunduğu için gerçekten çok güzel bir yer. Evimizin hemen zaten ön kısmında yer alıyor.
Aynı zamanda zeminin taş olmasıyla görseli de çok güzel. Şöyle gösteriyorum. Siz burasının etrafını kapatıp burayı kışına değerlendirebilirsiniz. Hani zaten e, Gönen'e gitmenize gerek kalmayacak şekilde tasarlanmış her şey. İşte meyvesi, sebzesi, suyu, sıcak suyu, elektriği, her şey e, alana yettiği için rahat rahat burada yani senenin üç yüz altmış beş günü kalabilirsiniz. Şöyle bu şekilde. Tamam, şöyle eve doğru geçelim.
Ve buradan devam edelim.
Evimiz dubleks sarıçam. Şöyle çok güzel bir yürüyüş yolu var. Yine etrafı ışıklandırılmış.
Şimdi evimizin içerisini tanıtacağım sizlere ama önce hemen buradaki minik verandayı göstermek istiyorum. Işıklandırma olarak, görsel olarak gerçekten çok güzel bir yerdeyiz. Böyle kamerayı böyle bu tarafa çevirdiğimizde zaten insanın gerçekten içi açılıyor diyebiliriz. Evimizin içerisine bir girelim isterseniz. Orada da size detaylarımızı gösterelim. Şu anda evimizin içerisinde tabii hali hazırda böyle e, fazladan eşyamız yok. Hemen şurada güzel bir sobamız var. Buradaki odayı onlar böyle odun koymak amaçlı kullanmışlar şu anki kullanan kişiler. Şöyle göstereyim hemen. Böyle burada yine işte güneş enerjisini sağlayacak akülerimiz vesaire her şeyimiz mevcut. Yine hemen sol tarafımızda bir duşumuz var. Duşta zaten söylemiştik. Sıcak suyumuz, her şeyimiz mevcut yine aynı şekilde.
Şöyle.
Sağ tarafta yine bir oturma alanımız bulunuyor. Şimdi bir de üst kata çıkalım birlikte. Üst kata çıktığımızda ise da hemen yine burada bir odamız, burada bir duşumuz ve yine burada bir odamız bulunuyor. Yani evimizde toplamda üç artı bir diyebiliriz yani ayrıyeten üç ayrı odası, iki tane duşu var.
Şöyle.
Dışarıda zaten bakıcı evinin olduğu kısımda da bakıcının ayrı duşu var. Ondan yana da herhangi bir problemimiz yok. Evimiz zaten tavanı yüksek olduğu için gerçekten çok ferah duruyor. Yani bu boydan boya cam görüntüsü ayrı bir e, estetik katmış evimize. Siz burayı çok güzel bir şekilde dizayn edebilirsiniz. Çünkü burada uyanmak gerçekten çok müthiş olur. Öyle düşünüyoruz. Öyle alt kata inelim, size e, bahçemizin arka kısmını da gösterelim biz. Hemen evden çıktığımızdaysa da yine orada bahsettiğimiz size üç buçuk tonluk su depomuz var. Yine aynı zamanda e, meyve ağaçlarımız bulunuyor. Dediğimiz gibi zaten çok çeşitli meyve ağaçlarımız olduğu için arazinin çoğu kısmına bu ağaçları yaymışlar. Öyle yukarı doğru devam ediyor. Sınırlarınız zaten belli dediğimiz gibi. Buradaki o aşağıda size gösterdiğim yol, bakın gördüğünüz gibi yukarı kadar devam edip o alttaki e, hafriyat çalışmasının olduğu kısma kadar indirmişler.
Yani burada yaşadığınızda elektrik sıkıntınız yok. Çünkü zaten güneş enerjisiyle sağlanıyor. altı tane akü var. Onun harici e, yine jeneratör de var. Herhangi bir güneş enerjisinin panellerinde bir şey olduğu takdirde jeneratör de e, on iki wattlık, on iki kilowattlık.
on iki kilowatt.
Şöyle bunun içerisinde gösterelim. Bir şey yok ama. İşte jeneratör burada. Aksa marka. Yani öyle fazlalıkları koymuşlar. Şöyle su deposu da yukarıda üç buçuk tonluk. bir buçuk tonluk da aşağıda vardı. Toplam beş tonluk bir su deposu.
E, arazimizin sonuna geldik. E, su depomuzu, evimizin içerisine, aşağıdaki meyve ağaçlarını, her şeyi gösterdik sizlere. Ama arazimizin en önemli noktası da şu. Beyoluk köyümüzde normal şartlarda telefonunuz, internetiniz vesaire hiçbir şey çekmiyor. Çok daha zor yani bu şartlarda. Ama yine bu ekolojik yaşam alanında bunları da sağladılar. İnternetimiz, telefonumuz şu anda hepsi full çekmekte.
Şöyle telefondan da gösterelim.
Hatta şöyle göstereyim, bakın dört G olarak gözüküyor.
Şöyle evet.
Zaten İnternetten yana hiçbir sıkıntımız yok. Artık şu anda bu zamanlarda bunlar çok önemli detaylar olduğu için bunu da özellikle belirtmek istedim. Yavaş yavaş arazimizin alt kısımlarına doğru inelim. Videomuzu orada bitirelim.
Bu ekolojik yaşam merkezimiz e, bağlı bulunduğu köy dokuz yüz metre mesafede. O yüzden aslında öyle tenha bir bölgede de değil. E, Gönen ilçe merkezine yaklaşık on yedi kilometre mesafede yer alıyor. Zaten bilenler Beyoluk köyünü biliyordur. Doğasını da biliyordur.
Evimizin yine şöyle alt kısmında, verandanın alt kısmında da bir alan bırakmışlar. Yine siz böyle, e, malzemelerinizi vesaire bir şeyleri yine buraya koyabilirsiniz. Burada da bir alanımız bulunuyor. Barbekü kısmımızı göstermiştik. Bakıcı evimiz yine burada bulunuyor. Burası bakıcı evimizin tuvalet ve banyosu.
Yine bu tuvalet banyoda da sıcak su var bu arada. Sadece evin içerisindekinde değil. Bunda da e, sıcak suyumuz mevcut. E, mutfak olarak barbekü alanındaki mutfak kullanabilirsiniz ya da evin içerisine direkt mutfak yaptırabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Böyle burada minik bir lavabomuz var. Tuvalet banyomuz var yine aynı şekilde. Şöyle geniş açıyla tekrar alıyorum ve videoyu bitiriyorum. Yine merak ettiğiniz detaylar için numaralarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayınız.